Yeni bir Brawl Stars videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Brawl Pass geldi arkadaşlar. Hatta dün geldi. FREEPASS hatta daha güzel Brawl Pass'ten. Sadece Brawl Pass'in geliyor. Yani yeni karakter geliyor. Ben burada bakalım, bu şans hesabı başka bir hesap. Ücretsizde tam tamına 9 tane falan kutu var. Açmaya başlayalım bakalım ne gelecek. Kesin karakter gelir. Şöyle bir bakıyorum. 9 tane mi varmış lan bende? 9 tane varmış, evet. Yani şu kesinlikle çıkar. Poco. Anladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük resmi değişmiş. Pam yenilendi. Onun da küçük resmi değişmiş. Abartılı olmuş gibi ama neyse. Küçük kutular açıyoruz. Yıldız jetonu kaldırılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu daha iyi bence. 53 gün kaldı galiba bitmesine sezonun. 10 taş. Güzel gayet. Bir tane daha büyük kutu. Hadi bakalım. 137 altın. Karakter vermiyor, hayret ya. Ne geliyor? Bir şey gelmiyor. Yok. Arkadaşlar bu arada biletler kaldırıldı. Ancak bu nasıl oynanacak onu bilmiyoruz. Şöyle bir bakalım neyle oynanıyor. Hayır, göstermiyor. 50 altın. Bir büyük kutu daha. 60 altın. 50 tane Jesse. Mega kutu geldi, evet. Bunda 6 yazmazsa yani 6 yazmadı vallaha. Abi bunun oranına bakmak istiyorum ben. Bir bakayım oranı kaç. Hani nasıl karakter gelmez. Oran 1138. Efsanevi. Bana neye verelim? Daryl'a. Daryl'ın da sesi geldi. 50 altın. Bir kutu var. En azından buradan ver ben.
Aa, verdi ya. Pok olmasın, o kadar beklettin bizi yani mega kutudan aşağı yine gelmedi. Rico bu da iyi, bu da iyi. İlla bize buradan çıkarttıracaksın. Alın size karakter be, yeter be. Karakter dedim böyle olur. Buradan gelir. Yeni diyor, ne var? Yıl dönümü teklifi 70 TL. Altın Rico 79 taş. Evet, Serseri Mortis geliyor arkadaşlar. Yani bunun bir videosunu çekecektim ancak çekmedim. Bunu da Rico'ya verelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada 5 yazıyor. 5 seviyelik. Ancak ben bir levelde 556 kupaya getirmiştim. Görevleri yaparken çok fazla zorlu adamlar geliyordu. Çift hesaplaşma istiyordu. O yüzden ben de yükselttim. 5 level oldu en fazla. Bir Daryl'a bakalım. Brock. Rico. Sesini duymak istiyorum.
Double barrel barrel for the win!
Abi yani ses biraz ince olmuş gibi.
Roll the R! Yo ho ho! That's how I roll!
İnce olmuş dediğim gibi. Arkadaşlar hesaplar girer çıkarken yani sizde de şey oluyorsa yani giriş çıkışlar zorlanıyor arkadaşlar, artık girmiyor. Mesela Supercell ID'nin yanında hemen çıkma şeyi vardı. Butonu oraya tıklıyorduk, hemen çıkıyorduk. Artık öyle değil. Ben de bir yan hesabıma geçeyim. Bakalım. Arkadaşlar diğer bir hesaba geçmek için sağda olan Supercell ID'siz giriş var yani. Oraya tıklayın. Bir orada bir alıştırma var. Orayı geçin. Şimdi geçmişi silin yani. Dedim. Şöyle basın. Buradan silin. Tekrar oyuna girin. Düzelecek arkadaşlar. Girişe basın. Hesabınıza girebilirsiniz şimdiden diyeyim. Evet, güncelleme bildirimi. Biletlerin karşılığında sana elmas veriyoruz. Teşekkürler ama bir tane ne ya? Ha, bir tane bir tane. Of. Abi. Kaç tane verdi lan bu? Ben 10 tane bir tane sanıyordum.
Ben 10 tane bir tane sanıyordum. Evet, ücretsiz Barbar Kral Bull. Ücretsiz. Thank you, thank you. Çok teşekkürler. Barbar Kralı biliyoruz biz de. Clash of Clans oynadık biraz bir zamanlar. Ücretsiz 80 jeton katlayıcı. Ücretsiz. Evet. 39 taşa domuz binicisi kar. Altın Rico. Altın Rico da çok güzel be. Altın Rico bence harika. Ancak kostüme dahil olanlar az. Ben bunu çok seviyorum. Yani bu 300 taştır Serseri Mortis bence. 150 ya da 300. Şunu alalım. 200 jeton katlayıcı. Evet, görevlere bakalım. 3 maç kazanacağız. 6 maç kazan. 180 bin hasar ver. Yani görevler de güzel bence. Arkadaşlar, sonraki bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın.